Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere yepyeni çok güzel tariflerle birlikteyiz. E, yepyeni derken arkadaşlar sizin bildiğiniz yaptığınız tarifler olabilir ama ben nasıl yapıyorum, nasıl sade hale getiriyorum, nasıl sağlıklı hale getiriyorum ve böyle fit kalmayı başarabiliyorumun tarifi bu arkadaşlar. Herkes bir tiramisu yapar. İsminden de belli zaten. Ama ben bu tiramisu'yu muzlu yapacağım arkadaşlar. Çünkü tiramisu'yu e, biliyorsunuz benim iki tane çocuğum var. Şimdi onlar normal tiramisu yaptığım zaman yemiyorlar. Ama ben içerisine muz da koyuyorum. Hem ben daha çok seviyorum hem onlar da çok seviyor ve yiyebiliyorlar. Şimdi onlar yemeklerini yerken biz de burada çekim yapıyoruz arkadaşlar. Zaten ben tiramisu'yu hazırlayacaktım. Malzemelerimi hazırladım. Sizlerle beraber tiramisu'yu yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, nasıl geçiyor hafta sonunuz? Umarım her şey yolundadır. Ben yine giyindim, süslendim, taktım, takıştırdım böyle ve karşınıza çıktım arkadaşlar. Çok mutluyum. Ama <clears throat> benim sizden ricam var arkadaşlar. Beni belki izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Rica ediyorum abone olun ve <laughs> videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız hem size böyle uyarı da geliyor. Ee, işte Sibel yeni video çekti diye. O açıdan takibi de çok kolay olur. Ki yeni tariflerimi de kaçırmamış olursunuz bu arada. Şimdi ben bir tane soda koyacağım kendime. Soda açtım arkadaşlar çünkü biraz susadım. Ee, bir de şimdi iş güç bir sürü şey yapacağım. Ben Kızılay marka soda içiyorum. Bunun içindeki vitamin bilmem ne değerleri, işte şu içindeki değerler diyeyim. Hani araştırdım, şey yaptım ve birçok noktadan da bilgi topladım. Ee, soda içiyorsanız, içiyorsanız arkadaşlar, soda içmeyi seviyorsanız Kızılay marka alın ve hem bir yardım olur. Kızılay biliyorsunuz yardım kuruluşu. Kızılay'a gitmesi o açıdan da iyi. Hem de vitamin değerlerinin iyi olması da güzel. Şimdi ben tiramisu'ya geçiyorum arkadaşlar. Bak, yeni bir bilgi daha aldınız. Cepte. <laughs> Şimdi arkadaşlar tiramisu'da ben hazır kek kullanıyorum. Ben çünkü size kolay tarifler veriyorum arkadaşlar. Hemen böyle şifidak yapacağınız güzel tiramisu için. Şimdi keki alırken ama şuna dikkat edin. Uno marka alıyorum ben genelde ve kakaolu. Uno kakaolu pasta ban diye geçen kek. Zaten hepiniz birçoğunuz biliyorsunuzdur. <clears throat> Bu tarafta da ne hazırlayacağım? Tenceremi aldım arkadaşlar. Şimdi iki buçuk e, su bardağı sütümü e, iç, içi için e, şeye koyuyorum arkadaşlar hemen. E, tencereye koyuyorum. iki buçuk su bardağı süt. Bir. Evet, sıradaki. Hemen. Aa, bu sütleri biliyorsunuz. Benim yaptığım sütler var ya, hani dedim pasta için kullanıyorum. Ben e, dışarıdan çok kutu süt kullanmıyorum demiştim size. Hatırlarsanız.
Havasını aldım. Böyle bir işlem oluyor. Çünkü e, kapak yapışıyor biliyorsunuz bozulmaması için. Onun için böyle bir şeyle e, bıçak darbesiyle açıyoruz. İki buçuk su bardağı sütümü koydum arkadaşlar. Sütlerle artık benim işim bitti. Şu zaten kirli de. Sen de şöyle kenara geç. Şimdi arkadaşlar buna üç tepeleme yemek kaşığı şeker koyuyorum. Ben önceden hazırladım. Ve un. üç tepeleme yemek kaşığı un koyuyorum arkadaşlar. Bunları da kaldıralım. Ee, şimdi altını açtım arkadaşlar ve karıştırıyorum. Zaten bunu biliyorsunuz. Bu şeyde çok iyi karıştırmak gerekiyor. Ee, bildiğiniz üzere çünkü yapışıyor. Bir tane de yumurta koymamız gerekiyor içerisine. Ben hemen süt ısınmadan yumurtamı koyuyorum. Komple bir yumurtayı kırdım arkadaşlar içine. Şimdi karıştırmaya devam edeceğim. Yumurtanın pişmemesi burada çok önemli. Burada bu pişmeye devam edecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapmaya devam ediyoruz. Ee, ben e, şeyi karıştırdım. Ee, o sütlü karışımı. Şu an onu bitirdim. Ee, siz de aynı şekilde onu karıştırıp o bahsettiğim e, işte sütü, unu, yumurtayı, e, şekeri karıştırıp e, yani katılaşınca e, altını söndürüp soğumaya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonraki aşamamız, şimdi bu bir kek şeyimiz vardı bizim biliyorsunuz. E, hazır almıştık kakaolu kekimiz. Bunu ikiye ayırdık. Şöyle bir e, çay tepsisine ben koydum. Şimdi biz bunu ıslatma işlemi yapacağız arkadaşlar. Niye böyle ikiye ayırdık? Çünkü Nescafe hazırlayacağız. Ben normal böyle içli Nescafe hazırlar gibi böyle yarım sütle, yarım e, su bardağı süt ısıttım. Ilık aslında. Çok sıcak olmasın arkadaşlar. Çünkü keke zarar verir. Şöyle bir, bir buçuk bu tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı Nescafe oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bu Nescafe'yle ben e, kekimi ıslatacağım. Buraya getireyim ben bunu. E, şöyle şunu da artık kaldırabilirim. E, şöyle şu an kakaolarımız var burada. Onları en son kullanacağız pastanın üstüne. Şimdi bu şekilde kek şeyini ıslatıyoruz arkadaşlar.
Öyle. Bugün hava çok güzel bu arada. Hava gerçekten çok müthiş. Hatta ben yürüyemedim çok sıcak diye arkadaşlar. Yürümedim daha doğrusu. Yeltenmedim yürümeye. Çünkü çok sıcak. Devam ediyoruz kekimizi bu şekilde.
Ben palyaçoyum.
Ee... Aa, Arda palyaço olmuş canım bir tanem. Ya çok tatlı olmuşsun Arda'cığım.
Ben palyaçoyum.
Arda'ya kedi dili, şey, kaynana dili. Kaynana dili diye bir şeymiş arkadaşlar. Böyle bir oyuncak aldım. Kaynana dili diye. Ee, ve e, Arda'cığım yap bakalım, göster. Göster seyircilere. Aa, çok sevdiler Arda ve Arya. Arda ve Arya e, onlarla oynarken ben de şimdi onlara pasta yapıyorum arkadaşlar. Evet, şu an ben Nescafe'yi arkadaşlar e, döktüm her ikisine de. Şu anki yapılacak işlemimiz e, soğumuş hazırladığımız kremayı içerisine bu şey iki yüz gram labne peynirimizi de ilave edeceğiz. Soğumasını onun için bekliyoruz. Çünkü eğer soğumadan peynirimizi koyarsak peynir kesilir arkadaşlar. Ee, onun için soğumasını bekliyoruz ve e, peyniri ilave ediyoruz ve daha sonra
Ben bugün Ay ben yüklemiyorum. Ben yüklemiyorum.
e, işlemimize devam edeceğiz.
Yüklemiyorum.
Ben şimdi kremaya gidip bakıyorum. Arkadaşlar şimdi e, benim kremam soğumuş. Onun için balkondaydı, getirdim. E, soğuduğu için şimdi e, labne peyniri, böyle bir labne peynirini alıp içerisine dökeceğim arkadaşlar.
Bak. Tamam ben Televizyonu kaldıralım mı?
<laughs>
Hadi kaldır.
Ve pasta işlemine devam ediyorum. Evet.
Ben
Şimdi hadi peynirimizi dökelim. Evet arkadaşlar, kalanları da sıyıralım, sıyıralım. Aman şey olmasın. Ziyan. Arkadaşlar nasıl geçiyor sizin karantina? Yani çok fazla kimileri yemeğe vurup kilo aldığını da söylüyor bu dönemde. Sporunuzu umarım ihmal etmiyorsunuzdur. E, hafta sonları tabii sokağa çıkma yasağı olduğu için hani dışarıda falan tabii yürüyemeyiz. Hani ben yürüyemedim dedim ama zaten sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar, onu da unuttum. Ama evde yapılacak bir sürü spor var ve ben size onlardan bahsetmiştim.
Ben palyaço.
İstersen nasıl karıştırdığımı böyle bir gösterin. Şöyle peynirin e, kremayla özdeşleşmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Öyle yani. Biraz kol kuvveti. İşte size spor arkadaşlar. Spordan bahsediyorduk ya. E bundan hala spor mu olur? Şimdi benim kolum o kadar yoruldu ki inanın. Bayağı bir enerji sarf ettim bunu karıştırmaya çalışırken.
Öyle. E, ben bu karantinada kilo almadım arkadaşlar. Aksine kilo da verdim. Hani daha çok sıkılaştım. Çünkü bayağı bir spor yaptım. Tabii kendim yapmak istemediğim günler de oldu. Hani her zaman kendinizi suçlamayın. Çünkü insanlar robot değildir. Her zaman hani çok aktif spor yapsın, her şeyi dört dörtlük yapsın. Bazen tabii ki hani alıyorum canım çekirdek istiyor. Çekirdeği çıtlıyorum, ne bileyim. Ee, ya istiyor insanın canı ve bence öyle şeylerden kaçınmayın. Kısıtlamalara girmeyin ama e, yani böyle kendinizi enerjik hissettiğiniz zamanlarda da böyle spor videoları var. Hatta birçok Instagram'da çok şeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Çok fazla canlı hani yogalar, pilatesler yapan insanlar hepsini canlı yapmaya başladı. Hatta müzik sektörüne baktığımız zaman orada da gayet hani e, herkes resmen konser falan veriyor. Çok güzel bir mecra oldu. Yani insanlar birbirleriyle kaynaştı bu süreçte. E, ben de mesela e, kendi sevdiğim yemek tariflerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum.
Yok.
İnsanlardaki bu birlik ve beraberlik duygusu beni çok mutlu ediyor. Çünkü herkes sanki birbirlerine bir şeyler katmaya çalışıyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Ve gerçekten bu güzel bir duygu. Her şey parayla değil yani.
Aa, ben diyemiyorum.
Paranın satın alamayacağı değerler var arkadaşlar.
Ama bana dedik var mı?
Mesela bu birlik beraberlik duygusu çok güzel yani.
Dedik var mı?
Herkesin birbirine bir şeyler katmaya çalışması.
Dedik. Dedik.
Gerçekten mükemmel. Evet arkadaşlar, ben böyle e, muzu gelişi güzel koydum.
Ben dedik ama lütfen bana da bir dedik lazım. Lütfen.
Muzu gelişi güzel koydum.
Lütfen bana da.
Şimdi pastamı bu şekilde üstünü örtüyorum arkadaşlar. Oh, tamam. Şimdi üstünü de kapatacağız. Üstünü de kapatacağız bunun. Ve Arda'nın pastası hazır olacak.
Ama hadi ama benim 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 dediğim lütfen doldurursun.
Yaşasın. Tamam Arda'cığım, sana yeni alırız, tamam mı? Bir, biraz sessiz olman lazım. Bak şu an pasta yapıyorum ben. Tamam mı?
Ben paylaş.
Bak izleyicilerimiz bizi duyamaz yoksa, lütfen bir tane. Şimdi arkadaşlar kalan kremayı Arda'nın pastasının üstüne döküyoruz. Ben üstüne muz koymuyorum. Ee, sadece şimdi kremayla kapatacağım. Üst- Ha, tabii muz zaten olmaz. Kakao koyacağız ya arkadaşlar. Yani muzu genelde ben meyveli pasta da yapsam üzerine koymak çok akıllıca gelmiyor. Çünkü kararan bir şey. Onun için her zaman içinde olması daha güzel.
Ben palyaço.
Evet.
Ama burada da bir düdük lazım.
Ay çok güzel oldu bu pasta, yaşasın. Şöyle güzelce sıyıralım.
Anne.
Aman aman aman.
Aman aman.
Aman aman Arya'cığım, aman aman ne güzel pasta yaptı annem.
Aman.
Ay kızım çok güzel pasta yaptım size.
Koktu koktu. Üstüne bir şey koyma.
Evet bunu böyle.
Ama üstüne bir şey koymam lazım.
Evet anneciğim, şimdi üstüne bir şey koyacağım.
Tamam o zaman.
Ee, kakao koyacağım şimdi, tamam mı?
Arda da biliyor artık tabii ki. Annesi yapa yapa Arda da öğrendi. Şu kenarlarını çok şey yapmak için uğraşmıyorum arkadaşlar. Bana zor geliyor kısım. Ben dedim ya, ben kolay tarif arkadaşlar. Kolay, en kolay, en pratik. Çünkü çok fazla zamanımız yok. Çocuklar da bakın sıkılıyor, ediyor. Aman onu düzleyeceğim, aman orayı şey yapacağım derken çok vakit kaybı oluyor. Tabii sizin varsa vaktiniz, evde küçük bir çocuk falan yoksa siz yapın.
Şöyle üstüne bir şey mi?
Evet Arda'cığım, kar yağıyor, bakar mısın?
Kar yağıyor.
Wow, ama kahverengi bir kar bu. Wow, çok güzel görünüyor. Görüyor musunuz siz de?
Ay, ka kahverengi gibi kar.
Evet, kahverengi kar yağdı. Aa, bu yıl hiç kar yağmadı arkadaşlar. Sizin de dikkatinizi çektim bilmiyorum. Keşke kar yağsaydı ya. Ben yılbaşında kar yağması beni çok mutlu ediyor. Birçok insan tabii ki çok mutlu oluyor.
Ben de.
Hadi Arda'cığım, sen de yapmak ister misin? Gel beraber yapalım.
Ben yapayım.
Tut sen. Evet, çocuklarla yapılacak çok güzel bir aktivite.
Ben kendim, kendim, kendim.
Tamam Arda'cığım, kendin yap hadi. Evet, Arda kakaosunu döküyor arkadaşlar. Bu arada Arda onu bitirirken ben de kapanışı yapayım sizlere arkadaşlar. Şu an pastamız hazır. Bundan sonra birazcık bekleyecek arkadaşlar. Buzdolabına falan da girmesine gerek yok bence. Şöyle bir saat falan dinlenmesi yeterli.
Oo,
Ondan sonra e, isterseniz hemen de yiyebilirsiniz. <laughs> Yani illa dayanamıyorum diye diyorsanız çok önemli değil. E, şimdi ben e, çayımı koyacağım ya da belki de Nescafe yaparım, bilmiyorum.
Çok güzel.
Tiramisu'yla hapur hapur yiyeceğiz arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. E, bugünkü kombinimi beğendiniz mi arkadaşlar? Bugün böyle yazlık. Artık yaz geldi ya. Yaz geldi, çok güzel oldu. Oh, istediğimiz gibi takılarımı taktım, elbisemi giydim sizler için. Öyle karşınıza çıktım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. E, tarifi yapın e, ve bana muzlu tiramisu'yu nasıl bulduğunuzu lütfen söyleyin. Çünkü her yerde karşıma çıkan bir şey değil. Ben genelde hani kafadan uydurup bazen böyle tarifler yapabiliyorum. Eğer siz de denerseniz nasıl bir sonuç elde ettiğinizi bana yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler.